Evet. Abi çobancılıkla yaparak evet ekmeğini taştan kazanıyor.
Bulduk. Çayımızı içtik işte, biraz keyif yapıyoruz. Ne yapalım, burası bu kadar.
Çok e, yoruldunuz mu mantarı toplarken?
Bayağı yoruldum. İki saat tur attım.
Evet. Şöyle gösterir misiniz mantarın ne kadar güzel olduğunu? Nasıl biliyorsun abi sen ayırdım yapıyorsun bunu mesela?
Benim çocukluğumdan beri mesleğim.
Seviyor musun bu e, pazar günleri gelince buraya mı?
Evet, severim. Bir pazarlara gidebilirim.
Aa,
He. Herkes bilemez.
evet. Mantar sezonu açılmış arkadaşlar. Evet, küçüğü de var diyor. Büyüğü de var. Altın gibi arkadaşlar. Evet, mantarcılarımıza hayırlı ve uğurlu olsun.
Sağ ol.
Afiyet olsun diyor musun halkımıza dayı?
Afiyet olsun.
Evet.
Herkese bulma nasip etsin.
Merhaba. Ne kadar topladınız abi?
üç yüz gram var.
E, yorucu muydu?
Yorucu olmaz mı? Sabahtan beri bunu topladık.
Çok var mı bu yıl?
Çok nadir.
Sezon yeni başladı.
Şu gördüğün kanserin ilacı.
Galiba motorunuzla e, istediğiniz yere gidebiliyorsunuz sanırsam.
Evet. Kibar kibar baksana.
Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
on beş on yedi yıldır toplayıp satıyoruz. Ama iki yıldır maalesef çok nadir.
Ücretini kaçtan satıyorsunuz?
Şu an yüz elli.
Merhaba gençler. Nasıl gidiyor?
İyi abi vallahi, sen nasılsın?
Çok şükür. Ee, mantar bulabildiniz mi?
Daha yeni geldik abi. Bakacağız.
Mesela mantar e, toplarken niye dikkat ediyorsunuz?
Abi neye dikkat ediyoruz? Ee, dibinden kökünden almıyoruz abi, üstünden alıyoruz.
Yine çıksın diye mi yapıyorsunuz?
Aynen abicim. Bulunduğu yerde bir daha olsun diye.
Gördüğünüz gibi daha gidiyor. Şöyle de yapabiliriz sizler için. Taş atalım. Taş gitti. Derin bir kuyu o zaman. Sizler için maceralı bir yolculuğa çıktık. Hepsi halkımız için. Devam ediyor borumuz. Evet. Doğal su bu. O kuyudan. Evet. Tabii siz de şimdi de yaşantıyı çekelim. Güzel yaşantı. Güzel doğa. Evet. Kısık Deresi diyorlar buraya. Arkadaşlar gelmek isteyenler. Akbaş Kısık Deresi. Mersinlerimiz olmazsa olmazı. Doğanın yüzü. Gelen arkadaşlar ise evet, çevremizi temiz tutalım arkadaşlar.